Ergün Diler. Son durum. DÜNYANIN çatısındaki savaşı aklı başında herkes her yerde görebilir. Kimi zaman askerlerle, kimi zaman bankalarla, kimi zaman cemaatlerle, kimi zaman partilerle, kimi zaman da şirketlerle ortaya çıkan çatışma hali çıplak gözle seçilebilir. Bakmasını bilmek şartıyla tabii. BlackRock, Amerika'nın dev bir yatırım şirketidir. Devletin öncüsü gibidir. State Street gibi, Vanguard gibi arkadaşları da vardır. Siyasi hedeflere giden akıl, ekonomik silahları kullanmayı iyi bilir. Gelin bugün Rusya'nın Ukrayna'ya müdahalesinden girelim, Zelenski, Larry Fink görüşmesine gidelim, Elon Musk'a uğrayalım, oradan Avrupa'ya geçelim, sonra Türkiye'deki seçimlere uzanalım. Altılı masayla yapılmak isteneni anlayalım. Sonra da Erdoğan'ın refleksine odaklanalım. Sakın bunları birbirinden ayrı konular gibi de görmeyin, hepsi bir zincirin halkalarıdır. Devam. İsmi çok magazin olsa da Elon Musk bir markadır. Twitter'ı almak istemesinden sonra adı çok daha fazla medyada yer bulur oldu. Satın aldıktan sonra ise her gün koşulsuz şartsız televizyonlarda, gazetelerde vardı. Tüm dünyanın yakından tanıdığı bir isim olan Elon Musk, Twitter'ı satın alma sürecini askıya aldıktan sonra açık açık tehdit edildiğini ve suikasta uğrayabileceğini açıkladı. Ve demokratları işaret etti. Peki dünyanın en zengin isimlerinden olan Musk'ı kim tehdit ediyordu? Kimse bakmadı. Gülüp geçildi. Yapılan tehdidin içeriği açıklanmasa da Musk bir süre sonra pazarlıkları canlandırdı. Sosyal medya devini satın aldı. Sonrasında devletin kurumlarının şirkete nasıl sızdığını tek tek anlattı. Dünya bir anda Twitter'ın içinde seyahat etmeye başlamıştı. Musk, Amerikalı bir yatırımcıydı. Trump'a yani cumhuriyetçilere yakındı. Buna rağmen karşıdaki güç bu satın almayı onaylamıyordu. Satışın önüne geçmeseler de şirketin kazançlı durumunu sonlandırmak istiyorlardı. Daha akıllıca olanını yapıyorlardı yani. Tesla'nın CEO'su Elon Musk'ın Twitter'ı satın almasının ardından Pfizer, Mondelez, Coca-Cola ve Unilever gibi ona yakın dev şirket sahne aldı. Twitter'daki reklam harcamalarını durdurdu. Musk bu adımın arkasından ilginç bir açıklama yaptı. Bu organize eylemin arkasındaki isim Soros'tur dedi. Soros'a soruşturma açılması gerektiğini belirten Musk, Amerika eski başkanı Obama ile Amerika eski Dışişleri Bakanı Hillary Clinton'ın da bu duruma destek verdiğini iddia etti.
Musk ayrıca Soros'un organize ettiği Davos'a gitmeyeceğini de açıkladı. Yani Twitter üzerinden bile uzun zamandır sizlere anlatmaya çabaladığım savaşı görmek mümkündü. Kavga her yerde vardı. Amerika'da da, İngiltere'de de, Avrupa'da da, Türkiye'de de, Rusya ve Çin'de de. Dünya tarihi akışının tersine hayalleri olan globalistler, yani parayı ellerinde tutan küreselci ekol, finans dışında siyasi bir hedefe de koşuyordu. Bunlardan biri de Türkiye'nin içinde bulunduğu coğrafyaydı. Tüm bölgeyi içine alacak şekilde. Parayı elinde tutanlar Trump'ı indiriyor, Bush'a resmen savaş açıyor, Erdoğan'la Putin'i de hedefe koyuyordu. Çünkü çok para dünyayı yönetme isteğini de beraberinde getiriyordu. Bu da son derece doğaldı. Güç kendini göstermek isterdi. Amerika adına parayı elinde tutanlardan biri de BlackRock'tı. Çok yazdığım için biliyorsunuz. Koca bir devdi. Geçtiğimiz hafta savaşla ülkesi yerle bir olan insanları komşu ülkelere dağılan altyapı, üst yapı ne varsa yok olan Ukrayna'nın lideri Zelenski, Larry Fink'le görüştü. BlackRock'ın patronu Fink, Rusya'nın alacağını alıp kenara çekildikten sonra kalan parçanın sahibi olacaktı. Zelenski zaten gel buraları kalkındır, Avrupa'nın en büyük projesine imza atalım diye yalvarıyordu. O da yönettiği yatırımcılarla yakında Ukrayna'ya muhtemelen 10 ay sonra gelecekti. Seneye savaşı bitirmek, en azından belli bir bölgeye sıkıştırma kararı alınmıştı çünkü. Rusya 4 vilayeti alıyor, kenara çekiliyor, kalan büyük parçada Amerika'ya gidiyordu. Washington böylece bizim kuzeyimize, Rusya'nın da batısına geliyordu. Gelecekti. Ukraynalılar perişan olurken arka planda kalkınma planı hazırlanıyordu. Zelenski omuzlarına ağır bir yük alıyordu. Zaten 10 Kasım'da anlaşma imzalanınca gidilecek yol da belli oluyordu. Bir yanda Amerika, diğer yanda Rusya. Güzel paylaşım. Kendi içinde sınıflandırmaları olsa da genel tabloyu Elon Musk ve mücadele ettiği isimlerle şirketler üzerinden okuyabilirdik. Türkiye'de yaşanan pek çok olayın arkasında olduğu ileri sürülen Soros'u orta noktaya aldığınızda bile sağını solunu görme şansını yakalayabilirdik. Renkli devrimlerle ismi anılan Soros'un elindeki finansal güçle siyasi ameliyatlar yapmak istemesi doğaldı. Bunu seviyordu da, gizlemiyordu da. AK Parti iktidara geldiğinde küresel ekole yakın çok ismi bünyesinde barındırıyordu.
Erdoğan dışındaki pek çok isim aslında o tarafa yakındı. Zaman aktıkça, olaylar peş peşe patladıkça parti kendi içinde ayrışıyordu. Tansiyon fırlıyor, Abdullah Gül partiye dönemiyor, Ahmet Davutoğlu ise partiden de başbakanlıktan da gitmek zorunda kalıyordu. Özellikle Gezi eylemlerinden sonra Erdoğan tasfiyelere başlıyor, kendini karşıda konumlandırıyor ve bu güçle mücadele ediyordu. Bu kavganın küresel bir boyutu olduğunu en iyi Erdoğan görmüştü. Yaşadıkları ortadaydı. Bu nedenle AB'ye mesafe koyması kaçınılmazdı. Öyle de oldu. Savaş da başlayınca ortada bir pozisyon da alınsa da Rusya'dan gelen jestlere kapı aralanıyordu. Çünkü küreselci ekol rakiplerini tasfiye edeceklerini gizlemiyordu. Erdoğan da Putin de liste başıydı. Putin mecburen Ankara'ya yanaştı. Hatta Cumhur İttifakı'nın üyesi gibi oluverdi. Seçimlerin sonucu kendisini de ilgilendiriyordu. Bunu bilecek kadar deneyimli ve akıllıydı. Erdoğan, Trump'ın ya da Elon Musk'ın Amerika'sını ve Rusya'yı yanına alarak AB'ye ve küresel ekole karşı seçimlere gidiyordu. Bunu en iyi anlayan Selahattin Demirtaş'tı. İçeride olup biteni en net gören isim oydu. Altılı Masa'nın gideceği istasyon belliydi. Ancak yola çıkamıyorlardı. Arkalarında küresel şirketler ağı vardı. Para vardı, finans vardı. Dijital dünya vardı. Sık sık yazdığım gibi buradaki seçimlerin etkisi küresel ölçekte hissedilecekti. Fazlasıyla hem de. Erdoğan kaybederse Rusya'da, Amerika'da sarsılacaktı. Kazanırsa AB fırtınanın büyüğü ile karşılaşacaktı. Bu nedenle Erdoğan, altılı masanın beklemediği atakları yapıyor, emekli ve çalışanın yüzünü güldürüyordu. Arayı açıyordu. Bunu gören Demirtaş da içeriden masayı uyarıp uyanın diyordu. Erdoğan Gezi'den bu yana karşısındaki ekolü yeniyordu. İçeride dışarıda kazanıyordu. Yine öyle olmaması için bir neden var mı? Ben göremiyorum. Yine de Demirtaş'ın uyarısını takip edelim. Bakalım masa uyanacak mı? Tarih tekerrür edecek mi, etmeyecek mi? İktidara yeni gelmiş gibi heyecanla işe sarılan Erdoğan bize bunu gösterecek. Ergün Diler, Takvim. Haşmet Babaoğlu, ne tapusu, şaşkın mısınız? Aklı başında herkes biliyor artık. Gerçeğin damakta bıraktığı acı tadı, kapalı kapılar ardında çevrilen işleri ve üst üste yapılmış hataları gözden saklamanın en iyi yolu üfürükten ve aşırı gizemci bir komplo iddiası ortaya sürmektir. Devamlı bu ve benzer iddialar tartıştırılıp sefil edilir. Kamuoyunun dikkati oraya yönlendirilir. Böylece bir gerçek komplo veya ciddi tezgahlar falan varsa insanların bir daha onu işaret edecek mecalleri bile kalmaz.
2023'e girdik ya, görmüşsünüzdür. Aportta bekleyen Lozan'ın geçerliliği bitti diyenlerle onlarla dalga geçmeye memur edilmiş tayfa bir anda alevleniverdi. Popüler tarihçiler yine cahiller diye esip gürledi ve kıytırık komplo iddiaları üzerinden okumuş kitle yine sersemleştirildi. Lozan'ın sır maddeleri varmış, hayır yokmuş. Sonuç, yine birkaç ay boyunca kimse Lozan'ın apaçık maddelerindeki problemleri dert etmeyecek çünkü cahil görünmekten çekinecek. İyi numara. Lozan 24 Temmuz 1923'te imzalandı. Şimdi soruyorum, madem şahane bir anlaşmaydı, niye Irak sınırımız 5 Haziran 1926'da Ankara Antlaşması'yla belirlendi ve Musul vilayeti dışarıda kaldı? Madem şahane anlaşmaydı, Mustafa Kemal'in kalan ömrünü Hatay'ın, İskenderun sancağının Türkiye'ye katılmasına adamış olması nedendir? Ve neden bu mesele ancak 30'ların sonunda büyük harp dengeleri içinde çözülebilmiştir? Kıbrıs'tan, Batı Trakya hakkındaki ikircikli kararlardan, Boğazlar sorununun ancak Montreux ile çözülebilmesinden hiç söz etmiyorum. İtilaf devletlerinden el koydukları altınları istedik, onu dahi vermediler. Ve merak ediyorum, komplo iddiacılarına cahiller diye bağırıp duran adamların ikide bir Lozan Cumhuriyetimizin tapusudur diyen şaşkınlara da söyleyecek bir lafı var mı? Bu berbat söylem nasıl yaygınlaşabildi? Bunu söyleyenlerin tapu kavramından haberi var mı? Türkiye Cumhuriyeti'nin tapusu İstiklal Savaşı ve Meclisi'dir. Avrupa ülkelerinin Lozan masası niye taputastik makamı olsun? Şaşkınlığın alemi yok. Haşmet Babaoğlu, Sabah.